Evet, merhabalar. Ben Mesut Coşkun. Kayseri'den geldim. Kültür Bakanlığı sanatçısıyım. Şu anda Çorum'da düzenlenen, 12.si düzenlenen Çorum Kitap Fuarı'ndayız. Bu fuara özellikle biraz farklılık katmak amacıyla geldim. Kitabım Kayıp Mühür, Kaniş Kayıp Mühür. Yaklaşık 4000 yıllık bir hikaye ve bu hikayeyi çocuklara bir an olsun, bir an olsun böyle onu hissettirmek için bu hikayeden bir nüans olsun düşüncesiyle kendi yapmış olduğum kostümle bu fuara katıldım. Oldukça güzel, oldukça neşeli ve cıvıl cıvıl Çorum'un güzel insanlarıyla buluşma fırsatım oldu. Herkese selamlar ve sevgiler. Ne demişler? Bugün için yaşa, yarın için hayal kur ama dünden öğren. Ben dünden geldim bugüne. Saygılar.
Değerli yazarımıza teşekkür ediyoruz. Biz de okuru bol olması dileğiyle.
Çok teşekkür ederim.
Bu güzel kıyafetiyle Çorum Fuarımıza renk kattığı için teşekkür ediyoruz kendisine.
Saygılar, sevgiler efendim.